Herhangi bir aracı bulup o aracı alıp istediğiniz bir yere gidip o bulunduğunuz yerde bırakıp devam edebiliyorsunuz. Yani ne bir telefon etme var, ne bir birisini arama var, hiçbir şey yok. Son derece rahat. Bu müşteri için gerçekten güzel bir deneyim. Fakat tabii şunu da düşünmek lazım. Bunlar aslında şehir içi toplu taşımacılık veya özel taşımacılığın karşısında gelişen yeni ürünler veya tüketicinin daha rahatına gidecek olan şeyler. Metroya binmek yerine bir araçla A noktasından B noktasına gitmek gibi veya taksiye binmek gibi çok daha ucuza kendi aracını kullanmak. Burada tabii elektrikli araçlar, otonom araçlar, yarı otonom araçlar biraz daha devreye giriyor. Maliyeti de düşürüyor. Yani düşünün, şoförü kaldırdınız. Bir yandan benzin, yakıt maliyetini de kaldırdınız. Sonuç itibariyle çok daha ucuza taksiye bineceğine, Uber'e bineceğine bir tüketici şeyi kullanabiliyor.